Şimdi kimse bakmıyor.
Şimdi teneke salatası yapacağız. Diyeceksiniz ki arkadaşlar, teneke salatası ne oluyor? Şimdi böyle bir tane yağ tenekesinden böyle bir e, tenekeden köşe yapıyoruz. İçini deliyoruz. Ocağı direktmen üstüne koyuyoruz. Ondan sonra efendim bulduğumuz zepseleri, domatesleri, biberleri, soğanları bunları soyuyoruz. Bunun üstünde bir pişiriyoruz. Tam pişmeden böyle ama közün tadı geçiyor. E, zepseler diri kalıyor. Güzel bir salata oluyor. Şimdi hemen size onları da göstereyim. Bıçağı bana veriniz lütfen. Bunu böyle kafasını kestim. Şöyle yaptım. Yani lüks restoranlarda bu sıcak salata diye satılan malzememiz. Ama burada bunu közü alacak, köz değecek buna. Bunu koyduk. Bak biberi aldık. Özensiz yapıyoruz. Amaç orada. Özenirsen lezzet vermiyor. Böyle yani yalap şalap doğrayacağız. Bak. Bak görüyor musun? Yoksa bu adam ben bunu otuz parçaya bölerim ama böyle tatlı oluyor. Denedim kaç defa. Bak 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 şimdi. Özellikle bunun olmazsa olmazı sarımsak. Buna şimdi şöyle iki diş sarımsak atıyoruz. Böyle. Olay bundan ibaret. Hadi afiyet olsun. Bir de aşçımızı gösterelim. Aşçımız şu bıçağıyla, bu göbeğiyle böyle aşçılık yapıyor. Teşekkür ederim. İyi günler, afiyet olsun.